Direkt değil mi? Karşıdan kalecinin üzerine attı.
Çok iki, iki penaltı da çok sert penaltıydı yani.
Belhanda köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray'da. Bu arada iki ikilik eşitlik penaltılarda. Welinton şimdi kullanacak temsilcimiz adına. Ceza alanına indi top. Galatasaray ikinci golü arıyor rakip kalede. Çok güzel bir çalımla. Orta geliyor, iki oldu.
Gol.
Ya Marcao hakikaten helal olsun sana. Bir saat
Babel.
Babel.
yok, Marcao'ya yazarım golü.
Golü biz Marcao yazalım.
Golü Marcao'ya yazarım ya. Bir saattir o kanat oyuncuların yapamadığını yaptı.
Bu arada welinton kaçırdı.
Welinton kaçırdı.
Welinton kaçırdı sevgili Savaş.
İki tane müthiş çalım içeri kadar girdi. Yani Babel'in yapamadığını o yaptı. Helal olsun. Bak Arda bile o bence gole değil pasa alkış yapıyor.
Bence Marcao'yu alkışlıyorlar değil mi?
Tabii ki canım. Tabii. Babel zaten çarptı sadece bak. Yani haksızlık yapma. Bak şimdi bak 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 topu nasıl çeviriyor.
Yok öyle. Gol Marcao'nun canım.
Bak bak aldı. Geçti. Ceza sahasının içine kadar giriyor. Sadece dokunmak kaldı.
Ee, bir dakika. Nikola Jambor kullanacak şimdi.
Kurtar be şunu artık be.
Rio Ave'de.
Utku. Kurtar Utku.
Jambor geldi, vurdu ve gol.
Erken attı.
Ya
üç iki öndeler penaltılarda. üç iki öndeler. Rio Ave üç iki önde. Evet. üç iki öndeler.
yalnız bir şey söyleyeyim mi Serdar?
Gol Babel'den.
Penaltılarda Utku hiç çalışmamış.
Kim attı Aykut dedin golü? Jean...
Bizim kaçan golü mü? Galatasaray'ın.
Yok yok.
Penaltı golünü.
Rio Ave'nin.
Rio Ave'nin penaltı golünü Jamber attı. Nikola Jambor. Özür dilerim. Jambor. Ee, yirmi üç numaralı formasıyla. Evet.
Bir oyuncu değişikliği, Babel'in oyuna girmesi Galatasaray'ın bütün oyun sistemini, oyunu rakibe yaymayı nasıl değiştirdi?
Her şey değiştirdi değil mi? İşte bir iki oyuncuyla maçı koparttı Fatih Hoca.
Usta ayak.
on yedi numaralı formasıyla Larin topun başında. Temsilcimiz Beşiktaş'ta. Larin geliyor. Larin geldi, kaleci Kişek kurtardı.
O da kaçırdı.
Larin geldi, kalecinin üzerine attı topu. Kişek, kaleci Kişek, Murat Şahin kenarda ve sessizce e,
Sessiz haykırış mı diyelim, sessiz isyan mı diyelim? Ya böyle bir e, yanında diğer bir yardımcı hoca daha vardı.
öyle de diyebiliriz.
O da aynı şekilde yüz ifadeleri.
Şimdi Welinton ve Larin kaçırmış oldular penaltıyı.
Bunu atarsa bitiyor işte.
Tabii Rio Ave bir penaltı vuruşu kullanacak. Evet, iki numara Mateus geldi topun başına.
Reis değil mi? Mateus Reis.
Mateus, evet. Utku dikkatli. Mateus geliyor. Mateus geldi. Mateus vurdu ve top ağlarda. Rio Ave penaltı atışlarından sonra dört iki penaltılarla dört iki galip geliyor ve
Yazık, bir sıfır öne geçiyorsun, iyi futbol oynuyorsun. Sonra kaçan pozisyonlar.
kaybediyoruz maalesef.
Evet, Emre giriyor. Büyük ihtimalle tabelayı görmedim ama Etebo çıkıyordur herhalde. Tabelayı göremiyorum. Yok, Feghouli çıkıyor.
bir bir biten maçta penaltı atışlarının ardından Rio Ave temsilcimiz Beşiktaş'ı dört iki yeniyor ve tur atlıyor. Maalesef Şampiyonlar Ligi'nden sonra Avrupa'ya da veda eden bir Beşiktaş.
Şuraya geçmiş olsaydı bir Milan'la söyledim.
Feghouli'nin yerine Emre Kılınç girmiş bu arada. Onu da notla. Söyledim mi? Çok özür dilerim.
Söyledim şimdi gördüm, gördüm.
Çok özür dilerim. O ara tabii biz Beşiktaş Rio Ave maçına Rio Ave'ler de inanılmaz seviniyor, farkında mısın?
Siz oraya, ben de bir taraftan onu sessiz bir şekilde değil, sesli bir şekilde. Abi Beşiktaş şuraya geçse en azından bir Milan'la oynayacak değil mi Serdar? Yani
Serdar şimdi hiç dokunmayalım, o köşe yazısını
Evet,
yok, o köşesine devam
yazıyor
sen onu değerlendir.
etsin.
Savaş. Şimdi tabii e, aslında Savaş'ın e, sevgili Serdar'ın söylediği bir şey var Savaş. Beşiktaş e, böyle çok aman aman derinlikli geniş bir kadroya sahip bir takım değil.
Şimdi
E, Avrupa'da olması bir dezavantaj. Değil mi? Öyle yanlış mı?
ben e,
Yani şu aşamada, şu takvimde dezavantaj. Şu takvimde bak. Şu zamanda. Çünkü Abubakar'ı yok. E, Souzan yok. Efendime söyleyeyim Atiban sakat.
Sağ bekin yok.
Sağ bekin yok. E, yani sonuç itibariyle henüz hazır değil takım. O nedenle e, sıkıntılı bir döneme denk geldi Beşiktaş ve Sergen Hoca açısından.
ben penaltılarda
Ama işte ikiyi bulsan eğer ikiyi, işte Beşiktaş'ın sıkıntısı ikiyi bulamaması.
ya iki bulduğu zaman biter. İşte bak Galatasaray Galatasaray ne yaptı?
Antalya maçında da bu göze çarptı.
Ben Galatasaray birden sonra ne dedim? Yaslanmayacak, ikiyi bulacak dedim. Değil mi? Sevgili Aykut, ben burada ne dedim?
Do- doğru.
Bak yaslanmayacak, ikiyi bulacak. İkiyi istiyor dedim. Çünkü budur yani. Eğer burada bu tip maçlarda bir hata yaptığı zaman sana tura mal olabilir. Kaleci konusunda yanıldım. Utku'nun çok böyle bir özgüvenli görmüştüm ama penaltıların hiçbirisinde en ufak bir e, istekli demiyorum ama yani durduğu bu yer topu atladığı zaman hep golden sonra yer tutuşu falan böyle.
Yer tutuşuyor değil mi?
Demek ki hiç penaltı çalışmamış. Belki Beşiktaş'ın bundan sonrası için hayırlı olacak. Ama gönül isterdi ki buradan bir çıksın, Milan'la oynasınlar. Daha önce
Bu arada Galatasaray maçı üç dakika sevgili Savaş.
üç dakika artık Galatasaray'ın
Şimdi toplu halde konuşacağız ama bir Galatasaray'ı bir tamamlayalım. Bitiyen son düdüğe kadar top sende.
e Galatasaray hak ettiği bir galibiyet.
Nasıl buldun Galatasaray'ı?
İlk yarı sözümün arkasındayım. Çok başka bir Galatasaray vardı. üç haftalık dilimde, üç maçlık dilimde izlemeyen, alışık olmadığımız bir Galatasaray vardı. Bu da normal. Fenerbahçe maçı var. Bir taraftan akıllar derbide. E, oyuncu tercihlerinde de Fatih Hoca o yönde yapması zaten. Ama iki, ikinci yarı özellikle Belhanda değişikliğiyle beraber hoca bunun da hesabını yapmıştı. Rakip de yoruldu. E, beklenen o orta sahadaki özellikle kanatla topla buluşturmaları Belhanda gelince biraz daha fazla yapmaya başladı. Çok da şık bir gol attı. E, ikinci gol Babel'in attığı sadece dokunuşu. Marco şu maçta yaptığı asisti izleseler Avrupa'da şu anda Lyon'da girdi devreye. İngiliz takımları istiyor. E, Yani şu maçta yaptığı asist bile bir anda o Marcao'nun fiyatını biraz arttırabilir.
Şimdi e, Alanya veda etti. Beşiktaş veda etmek zorunda kaldı. Galatasaray şu an itibariyle devam ediyor. Artık burası da bitti sayılır. Medipol Başakşehir doğrudan katılacak. Sivasspor doğrudan katılacak. Ee, inşallah Galatasaray da o gruplara katılır. Çünkü ülke puanında ciddi sıkıntıya gireceğimiz bir sezondayız artık.
Ya öyle, evet.
Ee, yani Beşiktaş hakikaten Avrupa konusunda son yirmi seneye baktığınızda, son on seneye baktığınızda ülke puanına en çok katkı sağlayan takımlardan biri. Bir zamanlar Şampiyonlar Ligi'nden namağlup çıkan, Şampiyonlar Ligi'nde gruptan namağlup çıkan, hatta son maçta yedekleriyle Bundesliga ikincisini yenen deplasmanda Beşiktaş tabii e, oradan buraya geldi. Bu tabii şu anki sadece şu anki teknik heyet ve sadece şu anki yönetimin suçu değil. Bu geçmişten gelen sıkıntıların devamı. Ama burada kurtarılabilecek ne vardı? Abi bu maçta, P A O K maçı tamam ama bu maçta özellikle ilk yarıda neler kaçtı neler. Direkten dönen, or değerlendiremediğim pozisyonlar, keza burada gene uzatmalarda bunları değerlendirmeniz lazım. En kötüsü bir sıfırdan sonra bir sıfırdan sonra sıfır sıfırmış gibi oynamaya devam etmek. Antalya maçından sonra da o maçta da bir sıfırdan sonra sıfır sıfır gibi oynayamadı. Bak geçen sene Trabzonspor bunu çok yaşadı. İlk golden sonra ikinci golü getiremediler. İlk golden sonra nasıl oynayacağını bilemediler. Beşiktaş da ya Sergen Hoca'nın üzerinde durması gereken en önemli nokta, eksiklik bence bu. bir sıfırdan sonra Beşiktaş ne yapması gerektiği konusunda. Tabii burada Sergen Hoca'nın sağ kenarında olmaması da bir dezavantajdı. Ama sonuç itibariyle
Unutma, maç bitti.
Maç bitti bu arada.
Galatasaray Hajduk Split iki sıfır mağlup etti ve tur atladı. Üçüncü eleme turunda e, sevgili seyirciler Galatasaray iki golle Hajduk Split'i kupanın dışına itti. Tabii tecrübe, oyuncu kalitesi, kenarda deneyimli bir teknik adam, kabul edelim.
Kesinlikle. Çok önemli.
E, düşün yani o kadar kadro kalitesi yüksek ki Falcao'nun yedek olduğu, değil mi?
Tabii Arda, Falcao, Luyindama, Emre Kılıç.
Arda'nın yedek olduğu, Babel. Beğenirsin beğenmezsin ama bir marka Ryan Babel.
Yani doğru ama bugün Babel burada kolay kolay ne Arda'yı kesebilir, ne Emre Kılıç'ı kesebilir, ne Feghouli'yi kesebilir. Böyle rotasyonlar maçlarda kullanılacak. E, gol attı ama bugün sahanın da e, kötülerindendi ya. Bunu kabul etmek lazım. Fakat Galatasaray Avrupa maçlarında bir başka oynuyor.
Başka.
Yani daha bir özgüven. Yani hani Avrupa Fatih'i Galatasaray diye böyle besteler var ya, hakikaten Galatasaray Avrupa'da bir başka yani.
Sen göz, gözüne takılı olan herhalde Cagney'in rövaşatası, <laughs> değil mi? Onu bir kere...
Çok o gol olması lazımdı.
Heh.
Hakikaten jeneriklik gol olurdu. Diagne de Falcao'nun olmadığı maçlarda Elinden gelenin en iyisini yapıyor. Bugün de yaptı. Ben yine bir sözüm var. Hep daha önce de söyledim. Önümüzdeki maçlarda, günlerde sıkıştığı zaman çift forvet sistemi göreceğiz. Yani şimdi son bu sezon başından bir tarafa dört bir dört bir gibi çıkıyor maçlara. Ama bir bakmışsın ki üç beş iki olacak rakibe göre. Bir bakacaksın ki dört dört iki olacak. Yani önümüzdeki maçlarda bu kadronun içinde yeni gelen oyuncular da olabilecek. Belki bir, belki iki. Belki de dün Fatih Hoca ifade etti. Bu kadroya devam edebiliriz dedi. Fatih Hoca'nın şöyle bir şey var. Her türlü A, B, C planı elindeki mevcut kadroya göre her şeyi hesaplayabilen bir isim.
Bu arada iki maçın özet görüntüsü hem Galatasaray Hajduk Split hem de Beşiktaş Rio Ave maçının özetleri birazdan hazırlanıyor.
Hazırlanıyor.
Arkadaşlarımız yayını hazırlıyor. Biz de lütfen söz sende.
Şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe maçında Arda'yı on birde göreceğiz. Falcao'yu on birde göreceğiz.
Ha.
Burada hiç oynamayan önemli. Arda herhalde Fenerbahçe derbisini şu anda bu takım içindeki tüm oyunculara baktığın zaman en çok tecrübesi olan ve burada saha içindeki liderlik vasfını üretebilecek Arda'yı hiç sahaya sürmeyerek bu maçı hazırladığını gördük.
Yedek var mı? Sende yedek kaldı bak şimdi.
Var.
Okan hariç.
Bak o Omar oyuna sonradan girdi.
Omar, Luyindama, Belhanda, Kılınç, Turan, Falcao. Yani iki, dört, altısı da on bir oyuncusu.
Falcao, Arda evet.